Evet, ben Ayhan. Bakayım şu Hasan neredeymiş? Hasan burada mı? Yok. Nerede bu Hasan ya? Diğer tuvalete bakak. Burada mı? Burada da yok. Nerede bu Hasan ya? Sınıftan bir ayrıldı. İki saattir lavaboda. Burada mı? Yok. İkinci dersteydi. Üçe geç. Burada ses çıkıyor. İki. Bir, iki, bir. O neydi lan? O neydi? Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu Hasan'ı yenmemiz lazım. Hasan'ı yenmemiz için her like bir Hasan'ı tokat olsun. Her abonede Hasan'a on tokat olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Her bildirimde yirmi tokat olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi videomuza devam. Bir şikibidi dop dop yes yes. Bir şibili W E F. Olamaz, ne oluyor? Hayır, kaç kaç geliyor. Hayır, şimdi görüşün sen. Şöyle yapacağım. Şimdi izle. Boom. İşte bu Arhan gücü. Arhan'ı yenemezsin. Ama bir şey diyeceğim. Kaç, bu ne böyle ya? Kaç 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 kaç. Hocam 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 Mustafa hocam Mustafa hocam. Hocam hocam Hasan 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 Hasan. Ne oluyor evladım? Hasan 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 Hasan. Oğlum evladım ne oluyor? Hasan ha tulavet canavar tulavet tulavet. Ne tulaveti ya Allah'ım ya Rabbim, ben bir bakayım şuna. Arhan sen bekle burada. Bu neymiş böyle ya? Biz de gidelim mi? Bence gitmeyek. Bence gidek ya, gelin. Tamam gelin, kapıdan bakak ama uzaktan bakak, çok yaklaşmayak. Bu Hasan'ı bir görürsem var ya döveceğim onu lan, döveceğim. Nerede lan bu Hasan? Burada mı? Değil. Lan nerede bu? Burada mı? Lan ilk kapıya direkt girsene, niye uğraştırıyorsun beni? Mustafa hocam lan ben seni bir göreyim öldüreceğim lan, öldüreceğim. Bu kapı niye kırık lan? Ne oluyor? Bır şivki bidi dop dop yes yes yes. Bır şibili W E F. Olamaz, kaçın çocuklar, ne olduğunu gördünüz, kaçın kaçın. Olamaz, Mustafa Hoca'yı yuttu, kaçın. Ne oluyor? Ben Freddy hiçbir şey anlamamış. Boş ver, anlamak istemezsin. Kaç, kaçın, kaçın lan. Canını seven kaçsın herkes evlerine. Arda abi. Aha, Arhan da geliyor, hadi. E, hadi Yağmur kal, biz eve gidelim. Görüşürüz Emirhan, görüşürüz. Ay Arda abi, Arda abi. Ne oldu Arhan? Ha, Hasan canavar, Tulavet canavar. Ne anlatıyorsun Arda ya? Evet, ne anlatıyorsun? Arhan. Evet Arhan, ne anlatıyorsun ya? Arda abi, Tulavet canavar Hasan. Hasan Tulavet canavar. Hepimizi yiyecek. Ne anlatıyorsun sen ya? Ya o kadar da tulavet tulavet dedin, tulavetim geldi. Hadi ben gidiyorum. Hadi ben lavaboya gidiyorum, siz de hazırlanın. Tamam mı? Tulavet canavar Hasan. Hasan, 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 Hasan. Of, çok da tulavetim geldi ya.